Bugün otuz Temmuz iki bin on yedi Pazar, Güneş günündeyiz. Ay üç yirmi üçte Akrep Burcu'na geçecek. Önümüzdeki iki gün Akrep Burcu'nda ilerleyecek olan Ay duygularımızı derinleştirirken ilişkilerde daha tutkulu ve şehvetli olabiliriz. Sabah saatlerinde Ay Başak Burcu'ndaki Merkür'le uyumlu görünüm yapacak. Düşünce ve duygularımız arasında rahat denge kurabileceğimiz için detay gerektiren konularla ilgilenebilir, pratik sonuçlar alabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Aslan Burcu'ndaki Güneş ve Mars'la dik açı yapacak. Daha hırslı ve kararlı olabileceğimiz bu saatlerde enerjimiz ve mücadele gücümüz yükselebilir. Ancak çabuk öfkelenebilir ve ani tepkiler de verebiliriz. Kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalı, dikkatli hareket etmeliyiz. Karşı cinsle ilişkilerde aşk, cinsellik ve tutkular öne çıkarken ani gerilimler yaşamamız da mümkün. İkizler Burcu'ndaki Venüs ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki ahenkli görünüm gün içerisinde küçük sürprizler ve heyecanlar yaşatabilir. Planlarımızı değiştirecek ve günü hareketlendirecek ilginç teklif ve davetler de alabiliriz.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.